Dilek ağacı gibi artık bilmiyorum, bir şey adamışlar. Dilek dilemişler.
Bayanlar bağlıyor zaten genelde de.
Geçerken fark ediyorum, evet, bağlıyorlar böyle şeyleri.
Samsun'un İlkadım ilçesi Rasathane Mahallesi'ndeki bu sokaktan geçenler gördükleri karşısında şaşkınlığa uğruyor.
<laughs> Asmalı Baba Türbesi.
Şaşırtıcı, inanılmaz.
Bir bina önünde bulunan üzüm asması ağacı sokaktan geçenler tarafından deyim yerindeyse dilek ağacına çevrildi.
Yatay görüntü için bağlı. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkamda şu an bir asma ağacı görüyorsunuz. Onu diğerlerinden farklı kılan üzerine bağlanan çaputlar. İnsanlar buraya gelip dilek tutup çaput bağlıyorlar.
Böyle bir şey saçma bir şey. Allah'a inansınlar. Dilek ağacına değil.
İnsanlar yani böyle şeylerden medet ettiği için artık bağlama. Çünkü Allah'tan gelen şeyler var. Yani Allah'a yalvaracaksın ki Cenab-ı Ya Rabbi verecek yani.
Ağacı korumak için yapılan demir parmaklık üzerine kurdele, kilit, poşet ve çaput parçaları bağlıyorlar.
Neden bağladın?
Gördüm. Baktım insanlar buraya bağlıyor. Ben de bağlamak istedim. Bir dilek tuttum. Ya tutarsa?
Ben Allah'tan istiyorum her şeyi. Bu şekilde şeyler değil.
Vallahi ağacın orası aynı doğalgaz gibi gözüküyor. Biraz hayal ürünü gibi geliyor bana.
O üzüm tefeğini korumak için insanlar bunu yapmışlar. Buraya da bazı insanlar böyle dilek dilemişler. Bu üzüm asması şuradaki. Burada herhangi bir şey yok zaten. Bunun altında böyle yapmışlar ki sağlam olsun diye. Başka hiçbir şey değil. Onlar da bir medet umuyorlar herhalde ki bağlamışlar oraya. Hep kurdale var. Baksana neler var. Saçların tokaları bağlamışlar. Her şey var. Boncuk var. Bak, nazar boncuğu. Kilit var. Gördün mü kilidi?
Zaten oranın ilk sahibi öldü zaten.
Sokaktan geçenler bu manzara ile karşılaşıyorlar. Kimi çaput bağlıyor, kimi ise batıl inanç deyip gülüp geçiyor. Peki bu asma ağacının sırrı ne? Tamamen merak konusu.
Dilek diliyorlar, evlenmek istiyorlar. Bu. Başka bir şey yok.
Dilek diliyorlar, bir şeyler adıyorlar. Yani gereksiz yani böyle şeylere hala inanan insanlar var mı bilmiyorum ama demek ki var yani şöyle baktığına göre. Yani batıl inanç bunlar bazı.
Yani
normal değil yani. Anormal.
İnsanların inancıyla alakalı olan bir şey. Yani herkesin inancı kendi, evet, şaşırtıcı. Herkesin inancı farklı. Bana göre değil ama bir başkasına göre doğru da olabilir.